Hepinize birden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle modern ev yapımı yapacağız. Minecraft'a girip. Evet, Minecraft'a girelim şimdi. Ahmet Bey. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak kuvars bloklarımızdan arkadaşlar buraya ben bir tane bir YouTuber'dan ev gördüm ama çok kafa karıştırıcıydı. Böyle doldur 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 doldur. Bir de bayağı bir büyük ev olacağı için artık yoruldum, yani pert oldum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben size küçük bir modern ev yapacağım. Şimdi arkadaşlar kuvars basamaklarından şöyle 12 blok öteye gidiyorsunuz arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Evet arkadaşlar, 12 blok böyle gittiğimizde ondan sonra 9 blok böyle. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet arkadaşlar, 9 blokta böyle gittik. Ondan sonra bu 9 blok gittiğimizde 12 bloğla burayı birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, inşallah videolarımızı beğeniyorsunuzdur ve abone oluyorsunuzdur bol bol. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yine gitsin de. Evet arkadaşlar, burası evimizin havuzu olacaktır. Evimizin havuzu olması için Ahmet Aras da Minecraft oynuyor. Ahmet Aras bana girsene. Neyse arkadaşlar, Ahmet Aras girmek istemediği için onu sıkmayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle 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 böyle. Aa, burayı boş ver. Böyle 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 böyle. Böyle böyle. Evet, böyle böyle böyle. Evet arkadaşlar, böyle böyle kazıyoruz. Hoppala cuppa hoppa o. Hoppala cuppa hoppa o. Arkadaşlar burası biraz uzun sürebilir. O yüzden burasını atlayın lütfen.
Arkadaşlar bu arada havuzumuz pek de büyük olmayacak. Öyle sanmayın yani. Böyle klasik bir havuz.
Ver yalnız.
Heh.
Biraz istiyorum.
Heh.
Bu ne?
Neyine? Getir.
Bu ne?
Bak o Ahmet Aras. Şimdi yere in. Bak onu koydun. Bir TNT al mesela. TNT koy ve o tuşa bas. Şöyle. Arkadaşlar ondan sonra böyle boşluk bırakıyoruz. Böyle ilerliyorsunuz. Evet arkadaşlar burası toprak kalmayacak, merak etmeyin. Şöyle. Burası arkadaşlar basamaklarla dolacak. Birazcık daha şekil gibi bir şey düşündüm.
Onu yapacağız. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir şey yaptığımızda şu deniz fenerlerini alıyoruz arkadaşlar. Böyle uçlara koyuyoruz. Evet. Arkadaşlar böyle bir görüntü alacak. Ondan sonra suyu alıyorsunuz. İçine klasik doldurun. Doldur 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 doldur. Ay dışarı aktı. Neyse arkadaşlar, dışarı akarsa da sünger yardımıyla alabilirsiniz. Ama suyumuz gitti. Suyumuzu alalım. Ya bir dakika, bir şey diyeceğim. Bunu böyle koyduğumuzda neden olmuyor? Neyse, önemli değil arkadaşlar. Böyle de kullanırız havuzumuzu. Şöyle sünger. Bakın böyle arada böyle bug'lar oluşabilir. Onları da böyle suyla kapatabilirsiniz. Evet. Havuzumuz hazır bulunmakta. Şimdi gelelim evin villasına. Evin villası arkadaşlar. Quartz block. Böyle arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Evet. Arkadaşlar böyle koyduğumuzdan sonra Böyle kaplıyoruz. Arkadaşlar bu villanın part 2'si gelecek. Biraz kusura bakmayın. Uzun yapamadım. Çünkü yerim dolu arkadaşlar. iPhone saklama yeri dolu olduğu için kusura bakmayın yani. Sizleri çok seviyorum.